27. Hadis. İyilik, güzel ahlak ve günah. Hazreti Ennevvas bin Sem'an radıyallahu anh'ın şöyle buyurduğunu rivayet etti. İyilik, güzel ahlak demektir. Günah ise ruhunda gidip gelmek suretiyle içini rahatsız eden ve insanların haberdar olmasını istemediğin şeydir. Vabisa bin Mabet'ten şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah'a geldim, o bana, İyiliğin ne olduğunu sormaya mı geldin dedi. Ben de evet dedim. O şöyle buyurdu. Sen kalbine danış. İyilik, vicdanın yaptığı için huzur duyduğu, kalbin tereddüte düşmediği hareketlerdir. Kötülük ise doğru bulsalar ve iyidir deseler bile içini rahatsız eden, kalbinde tereddüt meydana getirendir. Bir, yani iyilik güzel ahlaktır. İtaat ve doğruluk demektir. İlim adamları der ki, bir, akrabalık bağını gözetmek, lütufta bulunmak, iyilik yapmak, güzel arkadaşlık, güzel geçim anlamlarında da kullanılır. İtaat anlamına da gelir. Bu hususlar ise güzel ahlakın özeti demektir. İbn Hacer el-Heytemi der ki, bir, iyilik, bütün hayırlı fiilleri ve her türlü marufu iyiliği içeren kapsamlı bir kelimedir. Bu da kapsamlı bir tariftir. Birin, iyiliğin mutlak olarak kullara güzel bir şekilde davranmak manasında kullanıldığı da olur. Anne ve babaya ve diğerlerine iyilikte bulunmak, görünen ve görünmeyen, gizli ve açık bütün taatleri, fiilleri işlemek anlamında kullanılır. Günah, bütün kötü fiilleri, küçüğü ile büyüğü ile bütün çirkinlikleri ihtiva eden kapsamlı bir kelimedir. Hadisten anlaşılacağına göre günahın iki tane alameti vardır. Birincisi iç alamettir ki bu kişinin ruhunda huzursuzluk, kararsızlık hissetmesi, o işten nefret etmesi ve o işe buğz etmesi duygusudur. İkincisi de dış alametlerdir ki bu da insanlar arasında fazilet sahibi kimselerin görmelerinden hoşlanmamaktadır.
Şu kadar var ki bu hoşlanılmayış sebebinin dini olması şarttır. Sıradan bir hoşlanmayış olmamalıdır. Resulullah şöyle buyurmuştur. Günah ise ruhunda gidip gelerek seni rahatsız eden ve insanların haberdar olmalarından hoşlanmadığın şeydir. Hazreti İbn Mesud şöyle demiştir. Günah kalpleri sızlatan şeydir. Kalbe huzur vermeyen bir fetva ve o işin günah olduğuna işarettir. İsterse müftüler o işin günah olmadığına dair fetva versinler. Çünkü onlar fetvalarını iç yüzlerine göre değil, görünen zahiri durumlarına göre verirler. İnsan kendi iç durumunu başkasından daha iyi bilir. Şayet müftünün verdiği fetva şer'i bir delile dayanıyor ise, kişinin kalbi mutmain olmasa dahi o fetvaya bağlı kalması gerekir. İslam günah işlemeye engel olur. Çünkü o nefsin değil, hukukun ve ahlaki ilkelerin buketidir. Din, kişiye Allah'ın devamlı her insanın gözetici olduğunu vurgular. Her insan gözetim altındadır. Yüce Allah'ın murakabesi yani denetimi her zaman kulların üstündedir. Bireysel, ikili ve tüm sosyal münasebetimizde huzur kaynağı dindir. Ahlaki güzellikler tatbik edildiği ölçüde insana huzurlu ve mutlu bir hayat sunar. Psikolojik ve ruhsal dinginlik ve coşkunun oluşması güzel huyların içselleştirilmesine bağlıdır. Günah ve sevap, iyilik ve kötülük, güzellik ve çirkinlik hep bu yüceliklerin yaşanması ile belirlenmiştir. Ve din pratiğe aktarılmak suretiyle hayatı ve gerçeği aydınlatır. Güzel huy, iyiliğin en büyük özelliğidir. Ahlak, Kur'an'ın yerine getirilmesini istediği bütün faziletlerdir. Hz. Ayşe, Resulullah'ın ahlakı Kur'an'dı buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle açıklanır. Muhakkak ki sen ya Muhammed çok büyük bir ahlak üzeresin. Andolsun ki Resulullah'ta sizin için uyulmaya değer güzel örnekler vardır. Günahlardan uzaklaşmak ve yüce bir ahlaka sahip olmak, Resulullah'ın sünnetine tabi olmakla mümkündür. Ne mutlu Allah Resulü'nün yolunda olanlara.